Bir hocamız diyor ki arabamı yanaştırdım, çöp konteynerinin yanında torunlarıyla ekmek arayan bir kadın gördüm diyor. Dedim ki evinin adresini ver, bizde kumanya var. Demiş ki ondan bende de çok var, gel sana vereyim demiş. Herkes kadına kumanya götürmüş. İftara davet ettim. Dedi ki cesaretin varsa sen gel biz de beraber yapalım. Tamam dedim diyor. Eve söyledim ki tencere güzel yemek yaptılar diyor. Eşimi de çocuklarımı da aldım. Bugün o fakirin sofrasında beraber iftar edeceğiz. Vallahi gittiğimde diyor ne götürdüğüm yemeği ne de suyu içebilecek bir dermanım kalmadı. O kadar köhne bir ev, rutubet kokusu. Orada hangi et olursa olsun yenecek durumda değil. Kapının arkasında 5-6 tane üst üste konulmuş içi makarna, bulgur, markasız pirinç. Markaları da yok. Kendine aldığını vermiyor beyefendi.
Acıklı bir hikaye değil mi? Aslında şöyle bir şey var. Bu ülkede fakir olması gibi bir mantık hatası var. Bu ülkede normal şartlarda fakir olamaz. Biz de mesela çalışmak istemeyen bile, örnek veriyorum sadece, yanlış anlamayın. Çalışmak istemeyene bile bu devletin bakabileceği kadar ekonomik gücü var. Sadece doğru yönetilmiyor. Mesela şöyle örnek göstereyim. Son 10 yıl içerisinde affedilen vergileri hesaplayalım. Bu vergileri affetmek yerine işsizlik maaşı olarak bu ülkeye dağıtılsa çalışmak istemeyen milyonlarca insanın bile maaşı karşılanır. Aynı Almanya'da olduğu gibi. Tabii belli kriter içerisinde, öyle keyfi olarak değil mesela. Evinin kirası, elektriğini, suyunu, doğalgazını ve gıda yardımını karşılayacak kadar para ödenebilir. Ama biz fakirleri bulmaya çalışıyoruz. Bazılarımız diyor ya benim etrafımda fakir yok. Çünkü zenginler fakirlerin yaşadığı yerde yaşamamaya başladı. Zenginler zengin muhitlerine taşınıyorlar. Fakirler de fakirler. Bu yüzden dolayı insanlar fakir bulamıyor. Çünkü sizin etrafınızda fakir yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Apartman dairesinde komşunuzun fakir olup olmadığından bile haberiniz yok. Komşularınızla selamlaşmıyorsunuz bile.